Arkadaşlar. Merhaba. Ee, bugün sizlerle birlikte gizem çözeceğiz. Şimdi şöyle bir şey var ki daha yeni gördüm. Anlam veremedim ama yine de biz sizinle yine de bir bakalım. Belki yanlış da yazmış olabilirim, bilmiyorum. O yüzden bir deneyelim. Şimdi öncelikle bir evimizin oraya bir ışınlanalım. Ay, evimizin oraya bir ışınlanalım. Evet, yeni adım gitmiş. O zaman e, arkadaşlar S K Y S K Y diye yazılıyor değil mi? Yani yanlış yazmayayım. Belki de ben yanlış yazmışımdır. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var ki. Şimdi anlam veremiyorum. Bakın. Admin yazıyorum arkadaşlarını. sıfır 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 yapıyorum. Admin sekiz gün önce aktif. Admin çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Nimda'ya bakalım. Nimda. Tamam diyorum. Nimda error. Bakın arkadaşlar, Nimda error diyor. Daha demin baktığımda Nimda sıfır gün önce aktifti diyor. Şu an error diyor. Şaka mı yapıyorsunuz? Şimdi S K Y'ye bakalım. Böyle bir arkadaş bulunamadı diyor. Ben mi yanlış görüyorum? Ara araya basıyorum ikide bir. Arkadaş bulunamadı diyor. Nimda'da da error diyor. Bakın error. Şaka mı? Acaba arkadaşlar S K Y oyundan atılmış olabilir mi? Yani öyle düşünüyorum ama bakalım. Başka yönetici Upboy diyelim mesela. Up. Nasıl yazılıyordu lan o? Up. Up P L'ydi ya. Up Boy. Böyleydi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, böyle. Sıfır gün önce aktifmiş. Gossip Girl diyelim mesela. Gossip Girl. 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 R nerede? Gossip Girl. Gossip Girl. Yanlış yazmışımdır. Neyse. <coughs> Jenny'nin paket. Jenny'e bakalım. Jenny.
Böyle yazılıyor değil mi? Ya belki ben yanlış yazmışımdır. Bir bakalım da. Ay, yanlış yere girdim. Şurada Jenny'nin paketi falan yazıyordu. On, oradan bakacağım. Gossip Girl paketi, Jenny paketi falan yazıyordu. Oradan bakacağım. Arkadaşlar durun. Bakın S K Y'nin yazılımına bakacağım. Şurada. S K Y. Ama bir de büyük yazalım diğer harflerini. Merak ettim. Olacak mı diye. Hepsini büyük yazalım. S, K, Y. sıfır, sıfır, sıfır. Arkadaşlar arkadaş bulunamadı diyor. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Arkadaşlar arabayla bir şuranın arkasına bir bakalım. Admin, oradaki admin var diye hala burada mı acaba, çok merak ediyorum. Burada değil. Demek ki başka bir yerde saklanıyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bunun sebebini bilen varsa lütfen yazar mı? Yazabilir mi? Çünkü ben anlam veremiyorum böyle bir şeye. O yüzden siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Görüşürüz. Çok kötü arkadaşlar. Ben hala anlamadım ya. Nimda nasıl error? S K Y nasıl yok? Güzel görünüyorsun. <laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyorum.